Çanakkale Köprüsü'nde de çalıştın ustam sen.
Evet. Aha, çalıştık. Birçok projede çalıştık.
Şimdi bu projeyi nasıl şey yapacaksın, bize açıklayacaksın?
Bir ilk etapta daha yarısını bitiremedik. Daha yarı oldu. İnşallah.
Gençler diyorum ki şuraya bir konteyner mi koysak, evin yanına eklesek şöyle konteynerden bir oda çıksa hem bize. Burası nasıl olsa böyle teras gibi olacak.
Senin saçta sıkıntı var.
Evet ustalarım yanımda, babam ve Kurtuluş abim. Şimdi part 1 buraya kadar gençler. Şimdi ustam anlat bakalım bu süreç nasıl geçti senin için? İlk defa böyle bir iş yapıyorsun, bu projeyi alıyorsun.
İlk defa yaptığımıza göre güzel bir şey yok.
Daha önce Çanakkale Köprüsü'nde de çalıştın ustam sen.
Çıkacak. Evet. Aha, çalıştık. Birçok projede çalıştık.
Şimdi bu projeyi nasıl şey yapacaksın, bize açıklayacaksın?
Bir ilk etapta daha yarısını bitiremedik. Daha yarı oldu. İnşallah daha güzel bir şeyler çıkaracağız. Altı garaj, üstü balkon olacak zaten.
Nasıl demirler kullandın? Direkleri, köşeleri bir anlat da.
20'ye 20'ye 20 direkleri kullandık.
Tamam. Şu direkler değil mi?
Köşe şeyler.
20-20.
Evet, kalın olanlar direkt onlar. 20'ye 20 kullandık.
Tamam.
Diğerlerini 10-10, 10'a 20 şeylerine göre, yerine göre değiştirdik.
Tamam. Şöyle göstereyim.
Hani güzel bir şey çıkacak inşallah. Bu daha yeni aşamamız.
Bu part 1 değil mi?
Evet, part 1. Daha bunun part 2, part 3, part 4 gideceğiz yani.
Hadi bakalım inşallah güzel bir şey yapacağız. Reis sen ne diyorsun?
Kazası belası bitireceğiz inşallah.
Vallahi iki gün havalar güzel gitti. 2 gün söküm yaptık. Buralar doluydu zaten. Eski garajın hali.
Tamam.
Evet.
Kuruluk vardı. Ağaçtan geçen sene yaptığım geçici kuruluk vardı. Ondan söktük. 2 gün iyi gitti. Birinci gün söküm, ikinci gün hazırlık. Ondan sonra yağmur yağdı.
Yoruldun mu? Nasıl, yorgunluk var mı?
Yağmur yağdı. Dün yağmurda biraz dinlendik işte yani.
Ustam dün biraz hastalandı ama şu an iyi.
Evet, biraz rahatsızlandım ben.
Ama ustanın kendi hatası. Soğuk soğuk suları içer. Ondan sonra bana bir şey olmaz diye.
Ama ustalar öyle içer ya. Ustalar öyle.
Ama bana olmaz bir şey değil. Ondan sonra
Şimdi bak şu benim arabayı biliyorsunuz. Mazda ile Fiat var. Onu alacağız. Mazda ile Fiat'ı buraya sokacağız. Arabalarımız mis gibi duracak.
Evet.
Neyse videoyu şimdi izlesinler. İyi seyirler diyelim. Videonun part 1'ini izlesinler.
İnşallah güzel bir şeyler çıkacak.
İnşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Kazası belasız inşallah olacak bir şey.
Arabamızı çok güzel bir garaj yapıyoruz. İnşallah yavrucaklarımız artık ıslanmayacak. <laughs> Şunun tipe bak, kaplumbağa. Üstünde biliyorsunuz balkon yapacağız. Hadi bakalım. Part 2'de artık görüşürüz. Evet gençler, selamünaleyküm. Biliyorsunuz araba videoları da çekiyorum. Mazda 323'üm var. Fiat 500'üm var. Bu bahçeye de onları koyuyorum genelde. Özellikle Fiat'ı koyuyorum. Fiat yeni model olduğu için. Neyse. Biliyorsunuz ki ben aynı zamanda koltuk döşemecisiyim zaten. Esnafım. Yani elim her şeye yatkın. Allah'a şükürler olsun. Bu evi de 2 sene önce almıştık arkadaşlar. Buraya ilk başta hiç masraf etmedik. Hep her şeyi kendi imkanlarımızla yaptık. Bu ilk ciddi masrafımız. Şöyle bahçemizin eski halini gördüğünüz gibi ustamız da bu arada tanıdıktır. Geldi eskileri şöyle sökmeye başladı. Tabii biz de ona yardım ediyoruz. Ben hem video çekiyorum hem yardım ediyorum ama Neyse. Ustamız böyle güzelce söktü eski haline. Şöyle eski garajı indirdi. Dedi ki bunun üzerine hem balkon yapalım hem de altını garaj olarak kullanalım dedik. Ben tabii kamerayı aldım elime. Ustamıza diyorum, usta bana fırça atıyor. Ya diyor gel sen de çalışmaya. Usta diyorum ben sana hem yardım edeceğim hem çalışacağım. Sıkıntı yok. Neyse babam da burada. Şöyle gördüğünüz gibi projeleri incelemeye başladık. Bunları indireceğiz. Üzerine güzel 20'ye 20 demirleri alacağız. Tam belki ebatlarını yanlış söyleyebilirim. O yüzden hatam olursa yorumlarda yazarsınız. Aldık demirleri. Demirler toplamda <clears throat> birazdan göreceksiniz. Gelen demirler toplamda 26-27 bin TL falan para tuttu. Bu da içini boşalttıktan sonraki evin ilk hali, çok çirkin görünüyor burada. Neyse ki son hali çok güzel olacak. Evet, demirlerimiz geldi. Az önce bahsettiğim demirler bunlar da arkadaşlar. 26 bin, 27 bin TL var civarında bir para tuttu. Ama bayağı bir demir aldık ya. Ama iyi ki de bu tarz kalın bir demir almışız. Çünkü yarın bugün üstüne oda bile yapsak, konteyner bile koysak her türlü taşır vallahi. Demirler kaçtık şimdi yapacağımız balkon demirleri?
20'ye 20 direklerimiz.
20'ye 20 demir direkler. Kaç tane?
13 tane.
İla 12, 14 oldu.
14 tane.
Abimiz şimdi indiriyor aşağıya.
Diğer borularımız da 5'e 10, 10'a 10 karışık. Etrafını dönmeli.
Hadi bakalım nasıl olacak?
Güzel olacak inşallah.
Şimdi bak kalkacak bak nasıl kalkacak.
İş esnasında mikrofon kullanamadığım için videoyu böyle sonradan seslendirme yapmak zorunda kaldık. Neyse burada demirlerimiz geldi. Şöyle adam pat diye bıraktı yere demirlerimizi. Ben de şaşırdım ulan dedim. Sanıyorum ki arabanın dosyası kalkacak öyle indirecek. Neyse burada Kurtuluş abiyle başladık yine. Ben de onu her zamanki gibi çıraklık yapıyorum arkadaşlar. Ya şu taştan var ya acayip korkuyorum. Çok tehlikeli bir alet bu arada. Yani harbiden Allah korusun insanın eline gelse sıkıntı yani. Şurada arkadaşlar bu arada burası arkadaşlar Gemlik Kumsaz diye geçiyor. TOGG fabrikasının 3-4 kilometre yanında oluyor. Burada hep böyle bütün evler iki katlıdır genelde. 3 kat yapanların da var da bence hiç gerek yok. Yani burasının zeminleri çok sağlam değil biliyorsunuz Gemlik tarafının özellikle depreme biraz dayanıksız buralar. Yani öyle duyuyoruz. Şimdi tam da kesin yorum yapmıyorum ama öyle duyuyoruz. Deprem hattı zaten geçiyor altından. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işe atıldık yine her zamanki gibi. Ustam kaynaklarını yapıyor. Biz kaynağa bakmıyoruz gözümüzü almasın diye. Böyle ben de size ön taraftan güzelce klipler çektim gençler. Hava da öyle bir sıcak ki bak yemin ederim böyle yandık yandık yani. Tam da şansımızı tam serinledik başlayalım dedik. Havada sıcak oldu. Allah'ın işi işte. Neyse yapacak bir şey yok. Burada ustama da verdim gözlüğünü. Tak dedim gözlüğün. Gözün dedim almasın. Sonra akşam dedim tavşanları saymaya dedim. Şöyle temellerini atmaya başladık. Babam da oradan tutuyor. Bu arada reis de babam zaten abone olanlar biliyor. Neyse. Şöyle ön tarafa ilk direğimizi koyduk. Mis gibi olmaya başladı. Gözümde canlanmaya başladı vallahi. Şöyle annem de gelip sürekli kameranın arkasından bakıp bakıp duruyor nasıl oluyor diye.
Burada direklerin altına plakalar kestirdik kalın. Yer temeli sağlam olsun diye, direkler oynamasın diye. Şuradan da pencere açmayı düşünüyoruz. Bakalım o nasıl olacak, onu merak ediyorum. Hurdacıdan gidip pencere bakacağız inşallah. Yani çok da hani sıfır almaya gerek yok. Sonuçta sıfır gibi olan mallar hurdacılarda bulunuyor. Biz genelde alıyoruz öyle hurdacıdan bulup arkadaşlar. Şöyle ön tarafın demirlerini atmaya başladı abim, ustam. Ama kaynakçı da harbiden işinin ehli. Daha önce birçok projede bulunmuş ama hiç bu tarz bir iş yapmamış. Çünkü büyük projelerde bulunmuş. Bizim ricamız da zaten geldi. Kurtuluş abim. Gördüğünüz gibi ben de burada onun işine karışıyorum. <laughs> Bana fırça atıyor da alttan alttan. Burada da yanmamak için yanında duruyorum. Diyor oğlum çekil altımdan diyor. Ben yine burada etrafında geziniyorum adamın. Ama ne yapayım, yardımcı olmaya çalışıyorum ben de. Sonuçta benim evim. Güzelleştirmesini isterim ben de. O diyor oğlum benim işime karışma deyip duruyor bana. Neyse o ön taraf çok güzel olmaya başladı be. Vallahi gözümde canlandığı gibi oldu. Şu direği de şöyle taşıdık mı? Şunun üstüne koyduk mu? Ulan var ya, bir haftadır dükkan işlerini de saldık. Burada işlerle uğraşıyoruz. Biliyorsunuz koltuk döşemeci olduğumuz için kendi iş yerimiz de var. Ama olsun, elimizden her iş gelmesi güzel bir şey bence. Sonuçta ne bileyim hani becerikli olmak çok güzel bir şey arkadaşlar. Her zaman ustalara çok para vermek zorunda kalmazsınız. Tabi bazen mecburen usta tutuyorsunuz ama yanında taşımaya adam da çağırıyorlar atıyorum ya da yardımcı adam. Ona da ekstradan para veriyorsunuz. Ama sizin elinizden bir iş gelince kendiniz de yapabilirsiniz o tarz şeyleri. Ustanın yanına yardımcı olabilirsiniz mesela. Benim videoları zaten izleyenler, bilenler bilir. Ben şelale videosu yaptım. Şu arkada görmüş olduğunuz şelaleyi yaptım. Ondan sonra güvercin kümesini yaptık. Evin içine paletten yatak yaptık. İşte duvarlara yalıtımlar yaptık. Bir sürü şeyler yapmıştık zaten. Beni takip edenler biliyor. Boş boşuna da 33.000 abone olmadık yani. Şimdi övünmek gibi olmasın ama Instagram'da 55.000 takipçim var. Allah şükürler olsun. Konuda başarılıyım gibi geliyor yani. Başarılı bir insanım. Kendimle gurur duyuyorum. Bu arada arkadaşlar burada ev fiyatlarını soracak olsanız şu an 2-3 milyon TL, 4 milyon TL arasında geziyor. Ama var ya, sitede oturmaktansa yemin ederim bahçeli evde oturmak mis gibi abi ya. Sitenin gürültüsü yok, çoluk çocuk gürültüsü yok. Burada her şey doğal.
En korktuğum alet arkadaşlar. Var ya çok tehlikeli. Bak koluna bacağına gelse Allah korusun deler abi deler. Kaçtım oradan.
Allah isteyen herkese böyle bahçeli bir ev nasip etsin diyelim. Amin diyelim. <laughs> Yorumlara da amin demeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bakın bunlar da benim güvercinlerim. Ah, kamerayı oraya diğer tarafa çevirmişim. Çok tatlılar. Onlar da böyle üretim yapıyorum burada. Gördüğünüz gibi hem besliyorum. Yavruları şırıngayla da besliyorum. Videolarını da YouTube'a falan yükledim. Neyse burada arka tarafa kadar uzattığım için evin bizim yan bahçesi de var böyle şekilde gördüğünüz gibi. Burası garaj kısmı oluyor aslında. Buraya bir araba, bazen de iki araba sokuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arka kadar uzattık. Biz diyoruz ki şu demirlerin üzerine bir konteyner koyup oraya bir de bir oda yaparız bana. Yayın açarım atıyorum. Yayın açıyorum çünkü bazen.
Oyun oynuyorum. PlayStation var. Bilmem ne var. Yani 31 yaşına geldim ama hala çocuk çocuk şeylerim var ama olsun. Önemli olan hayattan kopmamak bence. Bir insan neşeli olmalı abi. Kaç yaşına gelirse gelsin yani. Neşeni kaybetti mi o hayatın hiçbir anlamı yok artık ondan sonra bence. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum sizin fikrinizi. Tabii yeri geldi mi olgun olacaksın. Yeri geldi mi çocuk ruhunu hala olacak yani. Neşeni kaybetmeyeceksin. Allah kimsenin neşesini kaybettirmesin.
Evet, Bursa hurdacıya geldik Bursa'da. Şu bizim yukarıya açacağımız pencereye uygun bir pencere bulduk şurada. Şu kahverengi fiyatta da hemen hemen anlaştık. Ölçü tutarsa yarın bunu gelip hemen alacağız. Yarın alacağız, takacağız. İnşallah olur. Oo, ustam gelmiş.
Burada da dördüncü gün arkadaşlar.
Ustam kolay gelsin.
Yağmurdan sonra ustamız geldi hemen işinin başına.
Günaydın ustam.
Şöyle ufaktan bir onu meşgul ettim yine her zamanki gibi.
Yapıyor mu sporu be? Bak bak çatır çatır kaynatıyor yemin ederim.
Yapıyor musun?
Örümcek ağası gibi ördün yemin ediyorum buralara ha.
Daha bitmedi, bitti.
Helal sana be. Aa, benim yavrucaklar ıslanmış orada. Biri orada. Biri burada.
Bu ne?
Selamünaleyküm gençler, günaydın. O bir boya ama ne boyası bilmiyorum. Evet. Bri. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Ya, hoş bulduk.
Bri hoş geldin, iyi misin?
İyi.
Dün hastalanmışsın.
Ha, dün.
Dışarıda içiydin soğuk suları, ondan sonra diyeyim bana bir şey olmaz. Bir günde yamulu verdim burayı.
Aynen öyle. Akşama kadar yattım.
Hatırlıyor musun diyorum. En son iki bardak soğuk su içtim burada diyorum.
Evet.
Ne diyordun? Oh içim yanıyor ya. Dayı soğuk su koy dolaba.
Ustamız Allah'tan bir günde iyileşti. Ustamızın bünye sağlammış maşallah. Bak bak nasıl dikiyor bak.
Soruyorum. Soğuk su içeceğim mi diyorum. Yok, yok iyi içmeyeyim diye.
İçmiyor mu diyor.
İçmeyeyim diye. Soğuk su koydun mu dolaba buraya?
İlk direkler dikildi. Ustam başta, kolay gelsin ustacığım. İlk direk dikildi. Balkon direğimizin ilk iskeleti. Reis yine işin başında yine ölçüyor biçiyor. Korkuluk direklerini diktik. Şöyle göstereyim hemen. Maşallah maşallah. Korkuluklar gelince mis gibi olacak buralar.
Bir de buralardan demir aldım şuradan. Şimdi oldu bu. Tamam mı? Aynen abi ben.
Gençler diyorum ki şuraya bir konteyner mi koysak, evin yanına eklesek şöyle konteynerden bir oda çıksa evimize. Burası nasıl olsa böyle teras gibi olacak. Yukarı çıktım şu an, biraz tehlikeli ama evimiz inşallah çok güzel olacak.
Bitmiş hali için diğer partı bekleyiniz lütfen. Kanala abone olunuz, bildirimleri açın. Yüklenince zaten direkt atacağım. Pardon, bitince işlemler. Ama bir 10 gün daha sürecek sanırım. Çünkü oda olacak falan, kapanacak derken bir dünya işi daha çıktı piyasaya maalesef. Ama en azından evimiz çok güzel olacak. Maşallah demeyi unutmayın dostlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.